Yaralanmam olabilir ama sonuç olarak bugün mesela ellerimi kullanabiliyorum. Bugün bir süreç vardı. Orada en önemli şeylerden bir tanesi bence aynı zamanda gerçekleştirebilmesi için ilk önce en yakınında olan insanların aslında böyle bir şey yaşadığımızda ilk yaptığımız şey aslında inkar etmek oluyor. Yani lisedeyken birinci sınıfa geçmiştim bunu yaşadığımda. Baktım arkadaşlarım ailem inanılmaz mutlu oldu. Bu arada dershanede bile kimseyle görüşmüyorum. Bireysel olarak gidiyorum yani. O kadar insanların beni görmemesini ve görünmez olmayı dilediğim bir dönemdeyim. Bugün herkes için aslında çok doğal gibi geliyor. Herhangi bir insana bir soru soramıyorlar ama bizi gördüklerinde biz hayatımızın değiştiği bir dönem başladı. Bunu kabullenmek çok kolay olmuyor.
Aslında Engelliler Meclisi'nde bir konuşma yapmak şu an benim için çok kıymetli. Çünkü aslında baktığımızda Türkiye'de yaklaşık üç buçuk milyona yakın engelli vatandaş var ve yani birçok koşullar aslında bizim için daha iyi düzenlenmesi adına daha fazla sesimizin çıkması gerektiğini düşünüyorum. Aslında hepimizin hikayesi birbirinden farklı ama içinde yaşadığımız zorluklar bence aynı. Engelli olan bireylere destek verildiğinde herkesin hikayesini bir başarı hikayesine çevirme şansı olabileceğini düşünüyorum. Erişilebilir olması her şeyin çok önemli. Ben hayatımda aslında birazcık şanslı olan bir noktada yer aldım. İki tane üniversite bitirdim. Osmangazi Belediyesi'nde çalıştım ki ben ilk işe atandığımda, belediyeye geldiğimde inanılmaz mutlu olmuştum. Çünkü aslında her şey engellilere uygundu. E, fakat herkes maalesef bu e, koşulları sağlayamıyor. Yani iş hayatına girdiklerinde engellerle karşılaşıyorlar. Üniversitelere gidiyorlar, liselere gidiyorlar, erişilebilir değil. E, bunların artık e, bir lütuftan ziyade artık bir hakkımız olduğu ortaya çıkması gerekiyor ve bununla ilgili de çalışmaların yapılması gerekiyor. Engellerle ilgili Barem'de verilen destekler var. Aynı zamanda şehrin düzenlemeleriyle ilgili olan destekler çok önemli ki Erkan Başkanımızın da burada gerçekten engellerle ilgili ekstradan bir hassasiyetinin olduğunu da düşünüyorum. Mesela bu sene bana destek veriyor olması, evet ben bir bireysel bir sporcu olarak belki e, kendi hayalimin peşinden gidiyorum ama aslında baktığımızda birçok engelliye de bir umut olmuş oluyorum. Neden benim arkamdan başkaları da gelmesin diyorum ve aslında bununla ilgili de çok güzel geri dönüşler alıyorum. O yüzden başkanımızın bu farkındalığı yaratmak adına verdiği desteği çok değerli buluyorum. Üçüncü ayağı Yeşil Bursa Rallisi'nde düzenlendi. Biz de podyumda tamamladık, üçüncü olduk. Bursa yarışı tabii ki bizim için çok önemli. Yani hem belediyemizin destek verdiği bir sporcu olarak kendi evimizde yarışmak benim için çok önemli. Hem de aynı zamanda Yeşil Bursa Rallisi zaten çok ikonik bir yarış. E, etaplar biraz zorlayıcıydı açıkçası. Çok kolay bir yarış olmadı bizim için. Çok uzun e, bir etapımız vardı. Ama e, yani sonucun iyi olması tabii ki bizi mutlu etti. Bundan sonra toprak yarışlarımız başlıyor. E, Kapadokya Rallisi olacak. Ondan öncesinde bir Hitit Rallisi'ne gideceğiz. Özellikle e, toprakta bir antrenman yapmak bizim için şu anda çok önemli. Tam gaz devam ediyor sezon.
Bugün Osmangazi Kent Konseyi Engelliler Meclisi olarak Kübra Denizci Keskin'i alıyoruz. Dünyanın ilk ve tek engelli kadın pilotu. Bugünkü amacımız engelli bireylerin motivasyonunu artırmak, Kübra Denizci ile birlikte neler yapabileceklerini keşfettirmek. Engelli bireylere şans verildiği zaman, önü açıldığı zaman, engeller konulmadığı zaman nelerin neleri başarabileceğinin en büyük kanıtı Kübra Keskin Denizci'dir.